Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere silgi koleksiyonumu göstereceğim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Böyle bir kutunun içinde arkadaşlar silgilerim var. Şimdi içinden bir tane çekiyorum. Evet, şu an çektim. Bunun parçası çıkmış ama hemen takayım. Böyle arkadaşlar bir dondurma silgim var. Bu koleksiyona ilk başladığımdaydı. Daha sonrasında bir tane daha çekiyorum. Böyle bir dondurma daha var. Çoğunlukla arkadaşlar dondurma karşımıza çıkacak burada. Bir tane mikrofon var. Arkadaşlar bu mikrofonu bir tane kaleme takıyordunuz. Daha sonrasında böyle gerçek bir mikrofon gibi gözüküyordu. Daha sonrasında böyle bir dondurma silgimiz daha var. Sonra böyle var. Çok fazla yok ama bence hepsi çok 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 tatlış. Daha sonrasında arkadaşlar böyle bir korsan silgim var. Bir tane daha böyle bir dondurmam var. Bu şekilde bir tane paten. Ve bir de böyle bir çantamız var. Evet arkadaşlar, kutunun içindekiler bitti. Ama dışarıda iki tane daha var. Çünkü bunları arkadaşlar daha bugün aldım ve tanıtmak için çok heyecanlıyım. Şimdi hemen onları da gösterelim. Ama ilk önce buraları toplayalım. Evet arkadaşlar, böyle iki tane çok tatlı silgimiz var. Bu paketinden çık geldi. Böyle bir panda. Bunun böyle işte şeylerini çıkartabiliyorsunuz ama biraz zor takıldığı için çok çıkarmıyorum. Ve zaten eskiyor da. Bir de böyle paketinde bir tavşan var. Bunu gördüğümde ilk silgi olup olmadığını anlayamadım. Ama sonra adama sordum ki bu bir silgiymiş. Bakın. Böyle sert bir oyuncak gibi duruyor. Zaten böyle dokunduğunda böyle bayağı sert geliyor ama silgi yani. Bu da böyle çıkabiliyor. Evet arkadaşlar, artık silgi koleksiyonuma iki silgimiz daha katıldı. Bugünlük videomuz bu kadarlıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, video beğenmeyi, zil butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarda silgileri beğendiniz mi, beğenmediniz mi diye belirtirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.